Neyse canım. Artık en azından elimizde bir ipucu var. Nerede olduklarına dair bir iz bulabilirsek civardaki tarihi çeşmeleri soracağız.
Çeşmeye 3 kilometre tabii. Yani bu en azından elimizi rahatlatır.
Aynen.
Hadi herkes çok yorgun. Kadir abileri evlerine bırakalım. Sonra bir kafayı toparlar devam ederiz. Okey. Kadir abi nerede?
Atlatacaksın be evladım. Atlatacaksın bunu da. Seni büyütürken seninle pek ilgilenemedim. Biliyorum. Hayatımın en civcivli yıllarıydı. Geçim derdi bir taraftan, kardeşlerim bir taraftan, bir koşuşturma. Gecem yok, gündüzüm yok. Yani zaman ayıramadım be evlat sana. Ama siz benim hep kalbimdeydiniz. Daha içindeydiniz. Orada atıyorsunuz. Ondan bu kadar dellendim zaten. Sana bir şey olacak diye korkumdan korkumdan.
Özür dilerim baba.
Bak, şu badireyi bir atlatalım. Seni tedavi ettireceğiz. Tamam mı? Sonra gideceksin karını alacaksın. Yepyeni bir hayata başlayacaksınız. Gerekirse benim eve taşınırsınız. Ne olacak oğlum? Tencerede pişirir, kapağında yeriz. Daha önce yapmadığımız şey mi? <laughs> Ama sen de artık kendini paralamayı bırak, anlıyor musun? Tamam mı? Şu andan itibaren değişmeye başla ki yarın da bugün için üzülmeyesin.
Baba, sen de bana bir söz ver. Kendine çok dikkat edeceksin, tamam mı?
Söz mü evlat? Söz, söz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.